Bu hacet namazı kaç rekat? 12 rekat. Bildiğin gece veya gündüz saatte kılınır. Teheccüde kılınsa daha ne olur? Eftal olur ama kerahat vakti dışında kılınır. Bu namazı ne hayırlı müradın varsa 12 rekat kılıyorsun. Efendim, 2 rekatta bir selam verdin. Son tehiyyatta oturdun. Ettehiyyatı okudun. Allahümme salli, Allahümme barik. Rabbena atinaları da bir okursun. Selam vermiyorsun. 12. rekatta. Kaç selamla buraya geldin? 5 selam. Lan 10 rekatı kıldın. Son 6. selamı vermeden, son selamı vermeden tam selam vermeye gelince ne yapıyorsun? Secdeye varıyorsun. Namazın içinde. Ne okuyorsun secdede? Eûzü besmele. 7 Fatiha okuyorsun. Secdede. Sonra 7 Ayetel Kürsi okuyorsun. Secdede. Efendi Hazretleri de bu namazı kılardı. Tergib-ü Terhib'de vardı. Efendi Hazretleri çok itibar eder Tergib-ü Terhib kitabına. Hafız Münziri'nin kitabıdır. Ondan sonra 7 Fatiha, 7 Ayetel Kürsi'den sonra 10 kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve alâ kulli şeyin kadir. İki tanesi 7 kere, bu 10 kere. Bittikten sonra dua et. Bunu Arapça ezberlemek lazım. Çünkü namazın içindesin, Türkçe olmaz. Allahümme inni es'eluke bime'akidil izzi min arşike. Ama o Fatiha'yı, Ayetel Kürsi'yi de okurken huzur üzere okumak lazım. İyyâke na'budu, ancak sana taparız, ancak senden yardım isteriz. O Ayetel Kürsi'de Allah'ın kuvveti, kudreti, hay kayyum sıfatları, her şeyi ayakta tuttuğu, uyumadığı, uyuklamadığı, her şeyi duyduğu, göklerin yerlerin ona ait olduğu, onun yanında kimsenin şefaati ondan izinsiz sökmediği, geçmişi geleceği bildiği, onun dilemediği şeyi kimsenin bilemeyeceği, gök, kürsüsü gökleri yerleri kaplamış, gökleri yerleri tutmak, korumak ona zor gelmez. Ve aliyyül azim, yüce Allah, büyük Allah, secdede 7 kere. Böyle çoluk çocuk bağırtı gürültü pek olmamasında fayda var. Çünkü o vakit bu manaları düşünemezsin. Kapı çaldı, zil çaldı, telefon çaldı, bütün huzurun bozulur. La salate temmet illa bil huzur. Huzursuz namaz tamam olmaz. Onun için gece vakti bu bakımdan herkes yatıyor ya, herkes yattığı vakit yapılan daha huzur üzere oluyor. Şimdi 10 kere de tevhidi okudun mu? La ilahe illallah vahdehu la şerike. Lehul mülkü ve lehul hamdü ve alâ kulli şeyin. Ondan sonra ne diyeceksin? Duayı bunu ezberleyeceksiniz. Bu Arifan dergisine bunu yazdım. Allahümme inni es'eluke bi ma'akidil izzi min arşike. Ya Rabbi arşında, arş-ı aladaki izzet ve ululuk kulpları hakkı için. Orada nasıl ki Kabe'nin böyle nesi var? Örtüsü var, örtünün nesi var öyle? Kulpları var değil mi? Sarı sarı böyle kulplar. Arşta da ne var? Allahu Teala'nın izzet kulpları var. Artık o ne kadar büyük. Arş kürsüyü kaplamış, kürsü gökleri yerleri kaplamış.
Ve münteher rahmeti min kitabı, kitabındaki rahmetinin, acımanın, merhametinin son noktası hakkı için. Nihayeti. Vesmikel azam, en büyük ismin hakkı için. Ve ceddikel ala, en yüce ululuğun bahşi için. Ve kelimat-i kettâmme. Bir de tas tamam, eksiksiz, noksansız bütün kelimelerin, ayetlerin hakkı için. Kısa yani. O ama ne diyoruz evvela? İlk duamız Efendimiz'e salavat olursa garanti olsun diye. En tusalli ala seyyidi Muhammed. Benim peygamberime salavat edesin. Rahmetler, feyizler yağdırasın. Ondan sonra tabi Arapça bilince biz mesela onu söylüyoruz. Şöyle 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 yapasın, Arapça olarak cümle kurmak lazım. Siz onu orada o cümle kuramazsınız kendi derdinize. Onun için kalbinizde dilek tutarak ve entekzî haceti hazi, şu muradımı yerine getiresin diye. O şu muradım o anda kalpte olacak. Mevla'ya ayandır. Bunu kıldıktan sonra kalkıyorsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağa sola selam vermeyi unutma ha, namazda gezersin sonra. Okuyorsun okuyorsun ya, sonra kalktın namaz bitti zannetme, selam vermedin daha. Kalkıp oturuyorsun, oturduktan sonra sağa sola ne yapıyorsun? Selam veriyorsun, namaz bitti. Evliyaullah diyor ki, Kad cerrabtu fe vecettu hakka. Denedim hak buldum, denedim hak buldum, denedim hak buldum. Bütün Evliyaullah saymış bunu. Sonra Seyyid Maliki Hazretleri de rahmetli, o da der, sen amel ettin mi bundan? Beni o da şey diyor, karıştırıyor. Ettim dedim. Nasıl buldun? Hak buldum dedim. Birkaç defa yaptım, hak buldum dedim. Ben de dedi yapardım evvelce gençliğimde, çok hak buldum. Hep böyle alimlerin burada sözü var. Denedim, hak buldum. Denedim derken acaba diye deneme değil. Yaptım yani, doğru çıktı. Çok olmayacak denilen işler oldu bu namaz ile. Hatta diyor beyinsizlere öğretmeyin, sonra kötü bir iş isterler, o da olur. Böyle bir namaz. Kıymetli bir namaz. Hatta diyorlar ki hadis-i şerifin işte kaynaklarını maynaklarını incelemişler. Hadis alimleri diyorlar ki böyle yerde kaynağa bakılmaz, tecrübeye bakılır. Herkes hak bulduysa ayet gibi hadis diyorlar. Çünkü hak bulmuş, bütün alimler yazmış. Yapıyorsun çıkıyor. 12 rekat. Bu kıymetli, daha hacet namazı çok. Ama burada birkaç tane daha yazdım. 54. sayfa, Arifan dergisinin 54. sayfa. Şimdi ben bunu yaptım, amel ettim bayağı bir şeyler. Sonra bir kitapta ne gördüm? Bir kitapta geçenlerde gördüm ki eğer diyor yaptın da hak bulamadınsa sende bir noksanlık, eksiklik, sayıda bir noksanlık, bir şeyler var olabilir. Ama diyor sen diyor tam garanti olsun istiyorsan Ne yap diyor? Evvela bir tesbih namazı kıl diyor. Bir tesbih namazı kıl da bir sıfırlat, günahların mani olmasın kabulüne. Ondan sonra da bunu kılarsan ne olur? 10 sene, 20 sene ona buna dilencilik yaparak, kapı kapı dolaşarak, oradan bir sermaye, buradan bir şey, bir iş kuracağım, bir para kazanamadım. Böyle dolanıyorsun. Benim gibi sen de. Halbuki Allah'ın kapısı açık. Bir tesbih namazı, bir hacet namazı, bir de baktın helalından geliyor.